Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere kayıt nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle öğrenci bilgi sisteminize giriyorsunuz. Sol taraftaki menüden sarı arka planlı olan kayıt yenileme, ders ekleme, bırakma sekmesine tıklıyorsunuz. Çıkan ekranda bakın, eğer alttan dersiniz varsa sadece bu gözükecektir. Bunu önce eğer alttan ders olan arkadaşımız varsa onu seçip yanındaki kutucuğa tik işaretini koyup seçili dersleri ekle diyoruz. Bunu yaptıktan sonra artık diğer dersleri de görebilirsiniz. Bunu yapmazsanız diğer dersler gözükmez. Şimdi işletmede mesleki eğitime giden arkadaşlar toplam normalde 4 tane ders alıyor. Bakın burada zaten öğrencinin zorunlu dersleri yazıyor. Bunları işaretliyor 4 dersi. En alta iniyor. Seçili dersler ekle diyor. Bu 4 dersin haricinde şuradan herhangi bir ders seçmiyorsunuz. Sadece İngilizce, Türk Dili, Tarih ve işletmede mesleki eğitim olacak. Bir de az önceki ekranda seçtiğimiz alttan kaldı ders eğer varsa o da. Bunları ekle diyoruz. Bakın ekledik. Toplam 4 dersimiz var ve bir tane de zorunlu olarak alttan oldu ders var. Orman entomolojisi 5 ders oldu bu arkadaşımızın. Normalde 32, şurada haftalık AKT'si 32 etmesi lazım. E, iki tane de entomolojiden gelmiş, 34. Ve ders kaydını tamamla diyoruz. Ders kaydı yapıldı uyarısını aldıktan sonra artık ders kaydı işiniz tamamlanmıştır. Bakın böyle görebiliyorsunuz. Diyelim ki hata yaptınız. Peki ne yapacaksınız? Ders kaydını geri al dediğimiz zaman tamam diyoruz. Artık düzeltmeleri yapabilirsiniz. Yanındaki çıkart sekmelerine basarak bu derse çıkartıp ekleyebilirsiniz. Hata yapan ya da eksik yapan varsa kaydını bu şekilde yapabilirler.